Suyla oynuyor. Özgür, sabahlara giderken çeşmeyi kapat. Artık. Nehir orayla oynuyor.
Anne şeyi çalmaya çalış.
Ben de geç geliyorum.
53 çalmaya çalış.
Bir geliyorum su içinde.
53 çalmaya çalış.
Ben mi?
Aha, 53.
Çalayım.
La başlıyor.
Tamam. Çok kolay. Şu.
Şurada.
Aynen.
Evet, öyle değil, öyle değil.
Dur, dur, dur. Ben devam tutarım, sen merak etme.
İki tane la.
Hangisi oluyor daha bunun? Şu. İkinci tel.
Üçüncü, üçüncü.
Üçüncü tel mi? Bakın. Bir, iki, üçüncü tel mi oluyor?
Evet, üçüncü. Değdirmeye çalış. Evet, şu an ikinci tel çalıyorsun.
Üç.
Ama bunu biraz buraya değdirme. Buradan. Buradan. Böyle top tutuyormuş gibi. Çünkü parmaklarına basacaksın.
Hepsini mi basayım?
Hayır. <laughs> Hepsine basarsan olmaz.
Şuraya.
Sadece şu. İşte ikisini kullanacaksın.
Hı.
Bu do'yu temsil eder. Ay pardon. Evet, bu si, bu da do. Ama bunun ikisini basarsan do çıkmaz.
Durun ya.
Hı. Canlı yayında. Canlı yayında.
Ben kemençe çalsam.
Çok yanlış bir şeydesin, hani tutumdasın.
Hı. Hı.
Vuruldum düştüm yere gözüm sana.
Bak anne şöyle tutacaksın. Anne.
Ellerin senin niye buz gibi böyle?
Anne. Çubukları yay böyle tutacağım.
Ellerin senin neden buz gibi?
Yay.
Elim acıdı benim yayına da açıyor.
Elimi yıkadım.
Yedinci günün Mihri. Evet Mihricim, yedinci günün.
Onu yağ yapmışsın.
Jasmine günaydın, merhaba.
Bırak.
Jasmine merhaba. Aa, tamam Mihricim. Aleykümselam. Mistik Salatalık hoş geldin. Bizim bura biraz karışık. Meva bir taraftan keman çalmaya çalışıyor. Nehir şu anda tableti aldı. Hakimiyet onda. Ayıcık oynuyor. Ondan sonracığıma. Devam et. Devam et Mevacığım. <laughs> Meva abi hareketleri yapıyor. Tamam. Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, biz
O niye öyle oldu Meva?
Ne?
bugün.
O niye öyle çıktı?
Bu baba çok eski yani.
Hmm.
Çıkması normal. İp ince kaldı.
Onu sen şeyini sürüyor musun?
Ay
Ha,
İp ince kaldı.
kahvaltı hazır.
Ama reçine yok ki.
İçinde yok mu?
Yok.
Tamam, alalım bir tane içine.
Sevgili kızlar, kahvaltımız hazır.
Hı hı. Evet. Abi ne zaman sürecek? Aleykümselam dedim. Jasmine günaydın dedik. Floppa abi ne zaman sürecek? Belki kısa bir yayın. Arkadaşlar bir selam verelim dedik yani.
Çünkü çıkacak.
Yoksa evet birazdan çıkacağız zaten.
Hani söz vermiştik ama Nehir bugün canlı yayın açmayacağım dediği için.
Söz verdim kendime, ağlamak yok diye, gidilmez yollardayım.
Nehir niye açmadın sen? Bak Esin ablanız bak sabah şarkısını söylüyor sizlere.
Söz verdim kendime, ağlamak yok diye, dönülmez yollardayım.
Yine canlı yayın tabi açarız Mihri. Açarız. Ve Play diye bir oyun var. Yükle oynarız. Ve Play olur. 20 dakika yapın. 20 dakika. Tamam, sen de çıkıyorsun değil mi Jasmine?
Söz verdim kendime, ağlamak yok diye,
Sen de voleybola gidiyordun zaten. Efendim Dark King. Hoppala hoppala.
dönülmez. Haydi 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 biz hızlandırılmış bir kahvaltı yapalım.
Nehir oynuyor şu anda. Tamam. Hızlandırılmış bir kahvaltı yapıyoruz biz de şu anda arkadaşlar. Biz de birazdan çıkacağız.
Çıkma, çık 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 çık.
Meva'nın
Oyundan.
hayır çıkacağız biz de. Ablasının okulu var, oraya gidecek. Nehir de burada evde kalacak. Belki Nehir canlı yayın açar tek başına. Açar mısın Nehir? Hı? Açmaz mısın? Konuşsun arkadaşlarla. Hı.
Baba bak burada küçük bir insan var.
İnsan <laughs> maymun. Onu kurtarman gerek.
Anahtarı bulmamız lazım önce.
Evet. Biz daha kahvaltı yapmadık. Dark King. Benim yarın saatim var. Ha, yarım saatim var. Bizim de öyle Jasmine'ciğim. Öyle kısa sadece selam verelim dedik yani. Niye az mı sürecek? Evet Floppa. Yani işimiz var. Çıkacağız. İstiyorsanız canlı yayında müzik açabiliriz yani. Gittiğimiz zaman.
Hayır.
Abi 5 kişi var. Olsun Mihricim ya.
Hayır.
Olsun. Olsun Mihricim. 5 kişi olur. 12 kişi olur. Hiç önemli değil. Sizler varsınız bizim için. Bu önemli. Abi izi bekleyebilir miyim?
Hocam.
İzi beklemeyebilirim. Tamam. Floppa. Herkes serbest arkadaşlar. Herkes serbest. Biz sadece sabah bir günaydın diyelim dedik sizlere. Evet, herkesin tabii ki bugün cumartesi planı var, programı var. Oraya gideceğiz. Abi benim bilsemim var. Ahmet Koçak sana kolay gelsin. Salatalık ya abi spam yapıyorlar. Bir dakika ban atıyorum, küfür atıyorlar. 5 dakika atıyorum. Açılma seni sana yetiştiriyorlar. Mistik salatalık küfür etmeyene hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Küfür etmeyene hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam mı? 5006 isteyen gelsin. Mihri hemen oyuna girmiş baksana arkadaşlar. 13'te giderim. Evet, şu anda Nehir oynuyor arkadaşlar. Ayıcı oynamaya çalışıyor. Aa, sen nasıl yapabiliyorsun? Ben bile böyle oynayamıyorum Nehir.
Nehir Otti.
B'ye basıyorum. B'ye basman lazım uçmak için. Gördün mü? Tavana çarptın. Tavana çarptın şu anda. Abi moderatör yapacağım Floppa seni. Floppa'yı moderatör yapalım.
Moderatör olarak ekledim seni. Floppa, tamam mı? Hadi hayırlı olsun.
Oo, yukarı çıktı.
Floppa her gün geldi Jasmine. O yüzden o hak etti. Mihri de yapacağım. Mihri de yapacağım ama şimdi değil o.
Yatağa nasıl çıkacağız?
Zıplayacağım. A A yapacağım. A A A A. Hah. Bir daha A A. Hah. Nasıl iyi oynuyorsun sen kız böyle? Gerçekten arkadaşlar Nehir benden iyi oynuyor şu anda. Ayıcı. Benden iyi oynuyor Ayıcı. Tamam Mihrim. Yok küfür edene atıyorum. Açıldığında beni suçlu gösteriyor örnek. Evet arkadaşlar. Çok kimse zaten gelmez. Önemli değil. Ben sadece size bir selam vereyim dedim.
Düştü.
Şule hop. Hoş geldin. Efendim Ahmet Koçak.
Merdivenine geldim değil mi? Aynen.
Yeter çekme. Sena bir selam verir insan ya. Senacığım. Hemen yeter çekme. Yeter çık Senacığım. Senin oyununu da gördük işte. Sana bak özel oyun yükledim. Ama yok senin oyunun da güzel değil. Hiç kusura bakma. Bugün ne oynayacağız biliyor musunuz? BS oynayacağız. BS yükleyeceğim. BS oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. Akşama. Yeğenim zarafeti.
<laughs> Kafam çarptı.
Kapat artık. Bence yemek yiyeceğiz 15-16. <laughs> Salatalık, salatalık. Biz de oturuyoruz şu anda sofradayız. Dedim ya herhalde başta duymadın yani. Biz de kapatacağız. Zaten işimiz var. Tamam. Az sürecek. Evet. Jasmine'ciğim çok düşüncelisin, incesin. Gerçekten seni seviyoruz. Jasmine senin ayrı bir yerin var bizde biliyorsun. Bak başka bir oyun yükle online olmaz babam kızıyor. <laughs> Senacığım Brawl Stars oynayacağız bugün tamam mı akşama? Yaptılar bile.
Baba bak yukarı çıktım.
Floppa. Yo kapatma.
Baba bak yukarı çıktım.
Şulecim gideceğiz işimiz var.
Bak şuradan yukarı çıktım.
Aferin sana. Ne güzel çıkmışsın. Hı. Ama oradaki bak böceklere dikkat et. Tamam mı?
Çekiniyorum zaten.
Hı. Oynamıyorum ben onu. Ama Senacığım sen akşam gelmedin yayına. O yüzden herkes Brawl Stars oynayalım dediler. Onun çoğunluğu çok çıktı. O oyunun çoğunluğu çok çıktı arkadaşlar. Selma Öztürk hoş geldin.
Hoş geldin. Evet.
Çok güzel.
Şurecim şu anda Nehir oynuyor. Biz sadece sohbet için ben bunu açtım. Akşam inşallah hani gene açarız yayın. Tamam, o zaman buluşuruz. O zaman buluşuruz arkadaşlar.
Baba bak ta nereye çıktım.
Mod olana 3 günlük deneme yapacağım. Doğru söylüyorsun salatalık. Mantıklı. Mistik salatalık bana mı dedin?
Mistik salatalık.
Mistik salatalık.
Çok komik adı. Babacığım görüyor musun? Her şeyi görebiliyorum bak.
Evet, neler varmış dışarıda?
Zıplayacağım oraya.
Zıplayacaksın oraya. Hı. Şimdi şuna bir cevap vereyim YouTube şeyden. Günaydın.
Hı.
Burak Hocam.
Dışarıya çıkayım ben bir.
Nehir hoş ki.
İyiyim güzel kardeşim demiş. Olmaz bu hesapta. Mihri sen kaç gündür geliyorsun? Abi Floppa demiş. Tocu Eva gel gibi delilerine. Eva geldi mi? Delilere. Eva mı geldi arkadaşlar? Her canlıya. Abi kapak biz. Kapak biz.
Ah.
Cemile aleykümselam Cemile. Neydi Cemile? Erkek çocuğun adı neydi ya? Barış mıydı? Hikmet hoş geldin. Aleykümselam. Okullar tatil. Aleykümselam. Hikmetciğim zaten kısa yayın olacak. Oyun oynamayacağız. Sadece görüşüyoruz. Yusuf Avcı aleykümselam.
Mistik salatalık kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek mi?
Evet evet. Modluğunu. Kapak değil abi, çeviri yapıyor. Toca eve mod yaptın. Stop'a atıldı, kalıcı ban atıyor. Toca Eva. Öyle mi? Toca Eva şey mi yaptı?
Ne yaptı?
Sıkıntı mı çıkarıyordu?
Eva ne yapmış ki?
<clears throat> Ne bileyim, kalıcı mod atıyormuş da.
Eva Neva.
Ha, öyle bir şey. Hı. Bak. Şey yapıyor, bir şey yapıyor.
Evet arkadaşlar, sadece kısa süreli bir yayın açıyoruz.
Oynamayacağız.
Uzun süreli değil. Sadece bir selam vermek istedik.
Hı hı.
İşlerimiz var bir takım. Onları halledeceğiz. O sebepten dolayı sadece selam vermek amaçlı açıldı. Oyun oynanmayacak bilginize.
Evet. Nehir sen ne yapıyorsun şu anda? Hadi sen konuşsana. Sen ne yaptığını konuş. Veya istiyorsan kendi bildiğin Tocu'ya gir oradan vedalaş. Veya sen içeriye git. Ha? Orada bir şeyler yap. Yürü. Çünkü elimi falan yıkayacağım. Hı? Gitmem gerekiyor benim. Ne diyorsun? Ha?
Ya ama
Bu oyunu mu oynayacaksın? Hmm. Brawl Stars olmaz oynamıyorum. Ben çünkü boykot yapıyorum. O oyun İsrail destekli.
De.
Öyle mi? Onu bilmiyordum bakın.
Baba kafanın üstüne bak.
Senacığım o oyunun İsrail destekçisi olduğunu bilmiyordum.
Kafanın üstüne bak.
Oynadığınız birçok oyun zaten onların.
Ama dediği gibi yani birçok oyun belki İsrail destekçisi olabilir.
Kafanın üstüne bak baba.
Not player place.
Oynadığınız birçok oyun onlara ait zaten çocuklar.
Evet kızım.
O zaman hiç oyun oynamayacaksınız.
Evet doğru söylüyorsun.
Az kulağına bakalım.
Askılara bakalım. Hadi içeri gidelim kızım. Hadi seninle bir içeri gidelim. Ben çünkü bir kahvaltı yapmam gerekiyor. Tamam. Ha. Ya da sen şuraya oturayım mı seni şuraya sandalyeye? Hı? Tamam ya. Ah, hadi gel. Hı. Ama dikkat et tablet düzgün tut. Ver bana. Hı. Gel.
Ya baba nereye gidiyorsun?
Ne oldu? Bizim yüzümüzü gösterdin ya. Vallahi yüzümüzü gösterdin.
Hmm.
Yüzümüzü gösterdin yani. Ha. Gerçek diyorum. Yüzümüz göründü. Neyse.
Ta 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 tam. Kafana ne yaptım bak.
Ne yaptın?
Bak. Kar topu yaptım kafana.
Hmm.
Kafa sende zıplıyor mu oğlum?
Arkadaşlarla oynaman gerekiyor değil mi?
Aha.
Hı? Ama şimdi Nehir istiyorsan sen kendi oyununa geç. Toca'ya geç sen. Toca oyna. Ha?
Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz.
Hı? Tamam tamam. Arkadaşlarla oyna o zaman. Dört kişinin birlikte. Hı?
Hı hı.
Hı? Oynarlarsa ondan oynayacaksın. Evet dedik. Çünkü yayın kısa süreceği için. Tamam. Şimdi şuradan seçiyorsun. Tamam. Tamam sen daha iyi oynuyorsun. Bak görüyor musun? Şimdi şuraya geliyorsun. Bak şuraya gidiyorsun. Şuraya git. Hayır hayır. Sola. Bak şuraya şuraya. Ha. Oraya gideceksin. Çıkacaksın üstüne. Ondan sonra B'ye basıyorsun. B B. Hayır şurada B var ya şu B.
Hmm.
Heh, ona basıyorsun. Ondan sonra yeni parti oluştur diyorsun. Bakalım gelenler varsa onlarla kısaca oynayabilirsin kendin. Tamam.
Topluluğa bakın. Nehir bunlar sana. Nehir.
Bir de
Jasmine sana ne güzel şeyler göndermiş biliyor musun? Görüyor musun? Kalplere bak. Jasmine bunu göndermiş. Teşekkür et Jasmine'e.
Jasmine çok teşekkür ederim.
Evet Jasmine'cim gördün mü? Sana çok teşekkür etti Nehir.
Yeşil olacak bu.
Evet.
Baba bu yeşil olacak.
Hı hı. Selma Öztürk akşam hani 7'den sonra yaparız bugün. Selma Öztürk.
Bak.
Hı hı.
Bak.
Abi Amerika'yı bilirsin.
Baba sonra ne yapacağız?
İsrail destekliyor. Onun yaptığı her şey İsrail.
Baba sonra ne yapacağız?
Evet Senacığım haklısın.
Baba sonra ne yapacağız?
İşte arkadaşlar gelirse arkadaşlarla birlikte oynayacaksın şimdi. Tamam. Şu anda arkadaşlar mesela seni şu anda görecekler. Bak gelmeye bak.
Aa geldi.
Geliyorlar şu anda. Onlarla oynayacaksın. Tamam.
Bu nasıl tip ya? Az bile yok.
Onun tipi daha güzel değil mi? Kim gelmiş? Hı hı.
Yanıma kim geldi?
Hasan Demirtaş. Geliyorlar, geliyorlar yavaş yavaş. Ama arkadaşlar Nehir oynuyor. Bilginiz olsun. Tamam ona göre gelin ya. Nehir oynayacak.
Salona
Hadi sen bak geliyorlar. Gelince zaten oyuna başlayacaksın.
güzel geldi geldi.
Konuşman lazım Nehir.
Ne?
Arkadaşlarla konuşman gerekiyor. Tamam mı?
Baba bak iki tane geldi benden.
Hı hı. Hı. Evet.
Ama
Arkadaşlarla konuşman lazım.
şimdi ne yapacağız? Şifreyi bilmiyorum.
Tamam yok. Şimdi hazır oluyor baksana. Hazır olmasını bekle diyor. Herkes hazır şu anda bak. Şimdi şu hazır değil. O hazır olunca oynayacaksınız.
Ben de hazırım.
Tamam.
Şu hazır değil.
Hoppa güzel. Abi eski sürümde olduğun için bende gözükmüyor.
Bloppa. Güzel.
Evet güncelleme yapmanız lazım arkadaşlar.
Hadi.
Ha ben bununla güncelleme yapmadım.
Ana. He.
Evet tablette yapmadık arkadaşlar güncelleme. Doğru söylüyorsunuz. Onu bilgisayarda yapmıştık.
Oğlum evet de. Heh. Güzel oldu şimdi. Hazırız.
Onu akşama güncelleme yapalım. Doğru.
Hazırız.
Bu eski sürüm.
Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gelin arkadaşlar beni takip edin. Nereye gideceğimizi biliyorum. Sizin hepsi değil. Bak gelin benimle takip edin. Gelin, gelin, gelin. Aa burada bir scooter buldum. Hadi gel benim yanına içinden kayrak. Oğlum neden vuruyorsun bana? Sadece gideceğiz şuraya. Şuraya. Heh. Oldu. Tamamdır. Buraya gidiyoruz. Neredesin oğlum? Şüple gel şüple. <laughs> Şüple dedim sadece sana. Şüple diyorum. Şüple. Hadi. Şüple. Şüple. Oo şuraya çıkmamız lazım bizim. Hadi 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 hadi. Şuraya çık.
Kanka gel. Gel şuradan şuraya. Bak şuraya geliyoruz. Onları buz için bıraktım. Geldim. Neredeyse geldim. Selamünaleyküm. Bak. Gel gel. Bir şey yapacağım seninle. Aa, aynı tip. Bak gel benimle. Gel oğlum. Dur ben sana atayım. Dur. Bak bir şey oldu. Şu yukarı çıkmamız lazım bizim. Oğlum neden kafamda zıplıyorsun? Patlakacak. Beni patak mı yapacaksın? <gasps> Dur ben senin kafanı zıplayayım. Dur. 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 Lemi lemi le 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 le. Cüc, cüc, cüc. Sen neden benim kafamda zıplıyorsun he? Şöyle gidiyor. Buraya gel. Sen benimle gel. Hayır, buraya giremeyeceğiz. Giremeyeceğiz biz buraya. Baksana. Adamı baksana çok komik gidiyorlar. Kimlere bak. Hadi şuraya kadar. Uçuyoruz. Hu hu, uçtuk. Şu reklamı da atlayayım ben.
Hu hu, geldik.
Nehir hadi kapat kızım. Hadi kapat kızım Nehir.
Ne?
Hı? Canlı yayını kapat da kendin oynayabilirsin istiyorsan.
Ne?
Tamam.
Hayır, hayır.
Ama tek başına oynayamazsın ki. Arkadaşların gitmiş zaten. Hı?
Hayır. Bak arkadaşlarım burada.
Kapatalım artık. Ama arkadaşlarım bak hani sen konuşuyorsun, takip edemiyorsun. İstersen başka oyun açalım sana.
Hayır. İstemem ben. Nasıl bindiniz? Ben de bineyim böyle arabaya. Şöyle gidiyoruz arkadaşları. Zıpla zıpla hopla hopla zıpla zıpla. Üstümden geçme oğlum. Ekranın önünden geçme. Geldik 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 geldik. Kafanı kart yap. Daha biz girmedik. Konuş. No ne no ne. Ayşe no ne. Oğlum. Geldin. Oğlum ne vuruyorsun? Ben seni vuruyorum. No ne no ne. Ayşe no ne. Na ne no ne. Ayşe no ne. Kafamıza zıplama. Şöyle. Ana nasıl geçeceğim burada? Hopla zıpla.
Hadi. Gelmiştim ya. Uzat. Aa, beni aşağı itme. Daha atlayacağım. Öleceğim ya. Ben öyle yaparsam ölürüm tabii. Sen öyle yaparsan ölürüm tabii. Sen öyle yaparsan ölürüm. Selamünaleyküm. <laughs> Şaka. Selamünaleyküm arkadaşlar. Fotoğraf çekelim şöyle. Oğlum neden ağlıyorsun? Dur ben seni kalp göndereyim. Güldüm. Yavaş çekildim. Anam düştüm. Oğlum gitmesene oraya, lav dolu. Oğlum gitmesene, lav dolu diyorum. No ne no ne Alişe no ne. Gel şuradan mı çıkalım? Git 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 git. Koş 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 koş. Ayaklarımız birazcık koşsun. No ne no ne ay no ne.
Koş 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 koş. Pa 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 pa.
Hadi çık Nehir. Hadi çık, kapat canlı yayını, kapat aşkım.
Bu
Canlı yayını kapat arkadaşlar, akşam geleceğiz diye söyle hadi.
kapatıyorum.
Tamam mı?
Arkadaşlar akşam yarın geleceğiz.
Akşam yayına geleceğiz. İstiyorsan sen